Efendim biliyorsunuz dün programımızın son saniyelerine denk geldiği için Kemal ve Hanife'nin paravanını açamadı, karşılaşamadılar.
Evet.
Hanife seyrettin mi?
Gerçekten seyretmedim. Zaten şeyler yanımdaydı, arkadaşlarım yanımdaydı dün.
Ha.
Ama arkadaşlarım yoklar. Ha varlar, evet.
Şahitlerim burada mı? Bakmadım, görmedim diyor Hanife.
Mercan'la Gamze, Gülçin yanımdaydı.
Güzel, süper. Teşekkür ediyoruz. Kemal,
<laughs> Buyurun Zuhal Hanım.
nasılsın dünden beridir?
Dün heyecanımı attım, bugün daha iyiyim.
Sen dün burada beklemişsin, öyle duydum.
Evet.
Kalmış burada.
Evet, buradan hiç kalkmamış, evet.
Geldim ben şimdi oturdum.
Geldin, evet. Biz zaten açtık stüdyoyu, Kemal'i gördük.
<laughs> Evet.
Şimdi paravan açacağız, Hanife'yi göreceksin. Var mı son olarak söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şeyler?
Hanife Hanım'ın sormak istediği varsa.
Olabilir belki Hanife. Dün soramadın.
Şey dedi ya dün, evliymiş ya o zaman, o dönemde.
Yani, ha seninle resim çekildim.
Evet.
Getirdin mi resmi Kemal?
Getirdim, getirdim.
Nerede?
Arkadaşlara vermiştim.
Abi bir ara bir şey yapsanıza ya, DSF olarak bir görelim o resmi.
Ya bu soru nasıl sorulur bilemiyorum şu an ama o dönem evliyken ne oldu da şu an siz buradasınız? Yani o dönem evliydiniz. Herhalde aklınızda o an öyle bir şey oluşmadı. Ne oldu da sizi buraya getirdi? Ne oldu? Ne düşündünüz? Ne hissettiniz?
Zuhal Hanım bir şey söylemek istiyorum.
Efendim Burak?
Müsaadenizle.
Tabii.
Sen acaba böyle aşk nedir, sevgi nedir tam anlamıyla bunu biliyor musun? Bunu kavramış, yani kavradın mı?
Neden sordum bunu?
Merak ediyorum.
Bunu Hanife'ye mi soruyorsun, Kemal'e mi?
Evet, Hanife'ye soruyorum.
Hanife'ye soruyorsun.
Hı?
Evet.
Nasıl evet? Ne zamandır buradasın? <laughs> Ne bileyim yani.
Bilmediğini mi düşünüyorsun bunu?
Ben aynen öyle.
Peki sen
Yani
Ben
açıklar mısın?
yaşadın mı hiç? Gerçek anlamda bir aşk yaşadın mı?
evet. Gerçek anlamda bir aşk yaşadım.
Nasıl tanımlarsın mesela?
Çok çok deli aşık oldum. O hayatımdan gittikten sonra içimdeki o boşluğu da hissettim. Gerçekten aşık oldum. Gerçekten aşık oldum ben.
Peki uzun zamandır buradasın.
O uzun zaman zarfında aşık oldum.
Boşluğu doldurabileceğine inanıyor musun peki?
Evet.
Sen niye bunu soruyorsun?
Ben inanmıyorum Hanife'nin.
Kendisi herhalde
<laughs> Aşk nedir, sevgi nedir ya da o işte bu boşluğu doldurabileceğine inanmıyorum.
Ne yapması gerekiyor sence Hanife'nin peki?
ona evet deseydim öyle olmayacaktı herhalde.
Bence biraz kendine gelmesi gerekiyor.
Hı?
Kendine gelmesi gerekiyor biraz.
Ne dedi?
Biraz daha olgun düşünmesi gerekiyor.
Ne dedi?
Olgun hareket etmesi gerekiyor.
Kendine mi gelsin dedi?
Olgun düşünmen gerekiyormuş.
Kendine mi gelsin dedi?
Olaylara daha objektif ve mantıklı yaklaşması gerekiyor. Bence bir sirkelensin Hanife. <laughs>
Belki benimle silkelenecektir.
İnşallah. Biz de öyle ümit ediyoruz bütün loja arkadaşlarımızla birlikte.
Oo. Kemal bravo.
Kendi şahsına konuş bence sadece.
Sana hayır dediği için mi bu tepkin?
Tabii ki hayır.
Tabii ki de evet.
Yani bana hayır deyip dememesi sonuçta ikimizin ortak bir kararıydı.
Yok sen benim dik duruşumu seviyordun ya.
Ben de aynısını söyledim.
Ondan etkilenerek gelmiştin ya.
Ben de olumsuz düşündüğümü söyledim. Hanife de aynısını söyledi.
Evet, o kadar olumsuz düşüncelere karşı benim dik duruşumu beğeniyordun. Sana karşı gayet dik duruyorum.
Evet, 3 gündür buradayım ve yanıldığımı fark ettim.
Hep öyle oluyor zaten ya.
Allah Allah, neden acaba?
Bir müsaade edersen bir de ben bakalım
Yüz vermedim diye.
Tabii. Umuyorum ki arkadaşımızla güzel bir şey yaşarsın.
nasıl olacak.
<laughs> Ve umduğun aşkı bulursun.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür.
Peki açalım mı artık paravanı?
Sorumun cevabını alamadım ama.
Ha sorun.
Soru gelmişti. Şimdi Hanife Hanım
Hani sen evliyken izlemeyen seyircilerimiz olabilir dün. Kemal dedi ki aslında geçen sene İzmir'de dedi rastladık ve resim çekilmiştik Hanife'yle dedi, çektirmiştik.
rastlaşmıştık.
O zaman da sen evliymişsin.
Evet.
O zaman diyor hani nasıl oldu bu olay diyor Hanife.
Şöyle söyleyeyim, ben sadece onu dün söyleme gereği duydum. Ben bir senedir, bir sene oluyor boşanalı.
Hı.
Yani en azından terk edileli diyelim.
Terk edileli.
Evet.
Eski eşin terk mi etti seni?
Romanlara konu olacak şekilde terk edildim. Çok
Aa.
ilginç bir şekilde.
Merak ettim şimdi ama.
Şöyle ufak bir detay vereyim. Ben uyurken ailesi dahi şehir değiştirmişler, taşınmışlar. Hani bir günde nasıl yaptılar ben de anlamadım.
Bir saniye, sen uyurken mi?
Ben uyurken
Nasıl oluyor ya?
şöyle beni sabaha kadar oturtturdular. Yani kendisi oturtturdu daha doğrusu.
Evlisiniz ama aynı evdesiniz eşinle.
Evliyiz, o zaman evliyiz, hiçbir şey yok.
Evet.
Sabahında tabii babam uyandırdı beni. Annem aramış, kızımı alıp gidiyorum demiş.
Aa.
Ben de şok oldum. Ben aslında ilk önce annesine bir şey oldu, annesinin yanına gittiğini düşündüm.
Sen uyandın bir baktın eşin yok, hiç kimse yok.
Bir baktım eşim yok, hiçbir şey, hiç kimse yok evde. Yani babam dışında, babam uyandırdı beni. Benden portobar eski eşimin annesinin evine gittim, ev bomboş.
Aa.
Hani bir günde nasıl taşıdılar ben de ona.
Şaka yapıyorsun.
Ondan sonra zaten hiç haber almadım, hiç görüşmedim.
Gidiş o gidiş.
Gidiş avukatları aracılığıyla boşandım. Hiç daha yani ne arayıp sordular ne bir bilgi aldım. O derece kötü bir şey oldu.
Oo. Çok kötü olmuş, çok geçmiş olsun. Film gibi yani. Düşünsenize uyuyorsun, sabah kalkıyorsun eşyalarla beraber bulut.
Film gibi yani.
Ne kadar evli kaldınız?
Allah'tan takılar yoktu, takıları almamışlar.
Ay. Vallahi.
Eşiniz giderken onu mu düşündünüz?
<laughs> Efendim sesiniz gelmedi Hanife Hanım.
Ne kadar evli kaldınız?
Ne kadar evli kaldım?
Bir yıl diyelim.
Aşık olarak mı evlenmiştiniz?
Aşık olarak değil de biraz zoraki evlilik oldu bizimki.
Anladım.
Konuştu mu peki sonradan? Niye böyle bir şey yaptın diye?
Hiç haberim yok ki, hiç görmedim kendisini.
Hiç diyalog sıfır, avukatlar aracılığı.
Yok.
Geçmiş olsun yani evet. Ne zaman başımıza ne geleceğini hiç bilemiyoruz yani.
Evet.
Bir aile zor olmuştu senin için. Çok geçmiş olsun. Birazdan açacağım paravanı arkadaşlar.
Ya Hanife Hanım'ı da zaten yani izliyordum. Programınızı da izliyorum. Hanife Hanım'ın gülüşü çok hoşuma gidiyor. Gülerken gözleri çok güzel parlıyor.
Ha.
Bir de olaylara karşı dik duruşu gerçekten hani tam
Dik duruyor diyorlar. Ondan sonra da biraz daha olgun dursa daha iyi olur diyorlar.
yo dik durması çok iyi.
Allah razı olsun.
Dik durması benim çok
Sonradan
Allah razı olsun.
hoşuma gidiyor.
caymayasın pişman oldum keşke gelmeyeydim falan diye.
Yok.
Ha? Yok diyor Kemal, göreceğiz.
Bana olumlu cevap versin. Ben burada herkesin önünde söylüyorum. Ben sonradan cayma yapma. Olmaz ben.
Olumsuz derse ne olacak?
Verirse
Olumsuz derse de burada onu alana kadar izin verirseniz locada otururum.
Hanife'yi alana kadar.
Evet.
Sanmıyorum ama inşallah olumlu desin diye umalım. Peki açacağım birazdan paravanı, birazcık daha bekle.
Önce kalbime, sonra evime girdin ya, nasıl mutluyum. Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum. Önce kalbime, sonra evime girdin ya, nasıl mutluyum. Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum.
kaç yaşındaydınız?
24.
Ben hatırlayamadım ya. Vallahi. Yani tabii hatırlıyor olmam da biraz anormal olur belki, bilmiyorum ama.
Yani.
O çok zor tabii.
Ya zaten fotoğrafı çeken bendim. Ablalarım yanındaydı.
Fotoğrafı göreceğiz mi?
Göremeyeceğiz. Ben de sordum. Fotoğrafta yabancı madde var.
Ha.
Ben de onu <laughs> söyledim getirirken de.
Evet, ondan dolayı veremiyoruz.
Tamam. Daha önce bir evlilik yapmış olduğunuz için kararım olur. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için de.
Teşekkür ederim.
Kemal, olumsuz derse bekleyeceğim
İzin verirseniz locada bekleyebilirim.
diyorsun.
Evet.
Ama şu an şimdi nasıl bekleteyim seni locada? Başka talipleri de gelecek. İstersen şimdilik vedalaşalım. Tekrar bir şans istemek için ilerleyen günlerde belki fikri değişir. Tekrar görüşürüz ya da başka talipler arayabiliriz senin için.
Tamam. Olur. Başka talipler de alayım.
Peki o zaman hoş geldin diyorum. Şimdilik uğurluyorum.
Tamam.
İnanmadım buna ama neyse. Hadi.